Merhaba değerli dostlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Bugün yine Çubuk Hayvan Pazarı'nda fiyat araştırmaları yapacağım. Bakalım fiyatlarımız ne durumda? Düşme var mı? Düşüşler devam ediyor mu? Yoksa yine fiyatlarda bir yükselme mi var? Bakacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atan bütün sevgili dostlarıma teşekkür ediyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Kaç liraya satıyoruz bunlara? Ne diyor fiyat?
Bunlar mı? 50 çarpı 3 150 lira.
150 lira. 50 çarpı 3, ay maşallah. Kaç aylık abi bunlar yaklaşık?
Bunlar 5-6 ay.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. 5-6 aylık 50'şer lira diyor simentallere. Şöyle bakın.
Yer arıyor, bilmiyorum.
Yer mi arıyor? Ana, ay maşallah, şunun saçlarına bak. Şöyle bakın abi.
Güzel şeyler.
Maşallah. Kaliteli. Yeğenim sen biliyor musun fiyatlarını? Bilmiyor musun? Abimiz yer arıyormuş arkadaşlar. Daha inmeden yakaladık. Hayırlı işler dayı, hayırlı işler. Hayırlı pazarlar olsun. Aa, bunlar ne oldu böyle ya? Dar alanda. Arkadaşlar bunların da bir fiyatlarını alalım bakalım. Bu kaliteler kaçar liraymış? Hay maşallah. Şöyle çekelim. Selamünaleyküm, hayırlı işler abi, kolay gelsin. Abi kalitelere kaçar lira diyoruz maşallah?
Abi bunlara 75'er diyorsun.
75'er lira. Hay maşallah. Hay maşallah.
Kampanya bugün bozma
Kampanya arkadaşlar, Çubuk Hayvan Pazarı'nda kampanya 75'er lira. Oo, gerçekten güzel. Abi kaçar kilo gelir yaklaşık bunlar?
Abi 380'e kilo.
380'er kilo. Aman dur bizi kalkan makan da. Ay maşallah. Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Değişiyor abi.
Şu an ne diyoruz abi şu beyazımıza? Bunun fiyatı nedir?
Beyazımıza 140 lira para istiyoruz.
140 lira. Kaç kilo gelir abi yaklaşık? Maşallah.
550 gelir.
550 kilo gelir. Yanında var abi. Yanındakilere ne diyoruz?
Yanındakiler de 70 lira.
70'er lira. Hep erkek herhalde. Erkek. Evet arkadaşlar şöyle bakın, 70'er lira. Bunlar kaç aylık abi yaklaşık? Bunlar
Bunlar neredeyse bir senesinde.
bir seneye doldurmuş diyor. Maşallah. Arkadaşlar bunlar 70 dedi. Abimiz tosunumuza maşallah babaya 140 lira dedi. 550 kilo gelir diyor. Abi hayırlı işlerin olsun. Hayırlı pazarların olsun. Şöyle görün.
Selamünaleyküm dayı, kolay gelsin. Kaçar lira diyoruz?
Sağ ol dayı, hoş geldin. Sen bak bak Ağaya beleş abi.
Hoş bulduk abi. Kaliteler ne kadar abi? Maşallah.
Ağaya beleş abi.
Teşekkürler abi, sağ olasın. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol abi, hürmetler, teşekkür ederim.
Abicim ne kadar diyoruz bu kalitelerimize?
Bunlara 115'er diyoruz abi.
115 lira maşallah. Şöyle bakın arkadaşlar. Abi kaçar kilo gelir yaklaşık?
Bu mal 350 kilo gelir. 700 kilo, 750 kilo çifti.
O çifti 750 kilo. Şöyle bakın, aman. Şeyi kıracaklar ya. <laughs> Ay maşallah. Arkadaşlar dayımız Çubuk Hayvan Pazarı'nda, gelirseniz yardımcı olacak. Şöyle bakın. Kaçar yaşında abi yaklaşık bunlar?
Bunlar 1,5 yaşında.
1,5. Kurban olur seneye.
Bu sene kurban, bu sene kurbanlık.
Bu sene kurban arkadaşlar. Şöyle bakın maşallah. Bu sene kurbanlıklar. Abimiz fiyatını verdi. Hayırlı işler abi, hayırlı pazarlar olsun.
Başım üstüne abi.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim. Her hafta beni burada görüyorsun bak. Ne dedim sana?
Burada görüyorum her hafta abimiz burada.
Her hafta geliştiririm.
Hiçbir yere gitmiyor. Maşallah kaliteleri gene getirmiş. Ne diyoruz abi? Kaçar lira bu?
Bunlara 210 lira diyorsun.
İki çifti 210 lira.
He, geliştirmek benim işim.
Maşallah. Maşallah maşallah. Kaçar kilo gelir abi?
Bunlar 700 kiloya yakın.
Çifti 700 kiloya yakın. Şöyle bakın arkadaşlar.
Ucuzluk kampanya.
Kampanya yapılıyor. Bugün Çubuk Hayvan Pazarı'nda kampanya var.
Bak mal da geliştiriyor zaten. Ala var.
Abimiz zaten burada. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlarınız olsun.
Sağ ol abim benim. Kendine iyi bak.
Şöyle çekeyim arkadaşlar. Abimiz fiyatını verdi. Ay maşallah. Ay maşallah. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Hoş bulduk abi. Ne kadar fiyatlarımız nedir abi?
Çifti 200 abi.
Çiftine 200 lira diyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar. Kaç kilo gelir abi yaklaşık tanesi?
310 320 arası tanesi.
310, 320 bir tanesi. Şöyle. Kaç yaşında abi yaklaşık bunlar?
Bunlar 17 ya aylık filan.
17 aylık. Arkadaşlar şöyle bakın. Maşallah. Çubukta kalite hayvanlar çubukta arkadaşlar. Uzakta aramayın maşallah. Geleceksiniz. Abicim hayırlı işler, hayırlı pazarlar var mı isteğiniz? Kolay gelsin. Elmasın. Kaç lira diyorsun bunlara? Sen bilmiyor musun? Başkanım fiyatlarımız nedir?
Abi bunlara 70 75'er diyoruz abi.
Kaçar lira diyoruz kalitelerine? 75'er lira maşallah.
Evet abi. Ağır hayvan abi, yaylım hayvanları.
Ağrı yaylım maşallah 75'er lira.
Evet. Evet abi.
Kaçar kilo gelir abi yaklaşık?
Canlı 280, 250 o civarda gelirler abi.
Evet. Bugün biraderi getirmemişsin.
Ya o da buralarda ya, gelir birazdan o da.
Buralarda mı? Hay maşallah. Kaç aylık abi yaklaşık bunlar?
Abi yaklaşık şöyle diyeyim sana 1,5 yaşında.
1,5. Bu sene kurban olur inşallah.
Evet abi. Aynen öyle. Bu sene kurban.
Bu sene yine kurbanda buluşuruz inşallah çadırda.
Aynen abi. İnşallah inşallah.
Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarların olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Şöyle bakın arkadaşlar. Abimiz yaylım malı dedi. Maşallah kaliteleri getirmiş. Şöyle şarole cinsleri de var.
Simental var. Maşallah. Kolay gelsin. Hayırlı işler abi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kaçar lira diyoruz kardeşim bunlara?
Bunlar 68'er diyoruz abi.
68'er lira. Şöyle bakın. Kaçar aylık kardeş bunlar? Yaklaşık 6, 7, 8 yaylım buzağısı.
6, 7, 8. Yaylım buzağısı abi bunlar. Çankırı buzağısı.
Çankırı'dan getirmiş kardeşimiz. Fiyatını söyledi. Kaçar kilo gelir yaklaşık? Şöyle baktım mı kardeş?
Abi 180'er diyor. 190'er gelir.
180, 190 gelir. Biraz uzak kaldık gibi ya. Ben yandan mı çekeyim? İçine mi girsem ya?
Gir içine gir abi. Dur açalım.
Ha dur. Sen de yormayayım istersen kardeşim ya. Böyle biraz uzakta kaldık gibi. Şöyle arkadaşlar Çankırı malı, abimiz Çankırı'dan getirmiş.
Gir içine abi.
Şöyle. Maşallah. Gel. Gör bizi. Ha şöyle. Yakından çekelim arkadaşlar. Abimiz fiyatını verdi. Şöyle. Bunun kafası mı sıkıştı ya? Çıkar. Heh. Ay maşallah. Kardeşim hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun. Kolay gelsin. Sağ ol. Maşallah. Kaçar lira diyoruz abim? Gene getirmişsin.
Abi bunlara 45'er lira diyoruz, 45'er.
Hay maşallah.
Çok bizde bu, evet bizde bugün ucuz.
Kampanya var o zaman. O 45'er lira abimiz arkadaşlar bakın şöyle. Maşallah. Çubuk
Bir ay 40 günde vade olur.
40 gün vade. O abi başka sen tamam yani direkt çubuk hayvan pazarı.
Evet. İnan.
Sen bir telefon vereceksin o zaman abi.
Çifti 90 lira.
Sana çifti 90 bedava arkadaşlar.
Bedava.
Yalancı. Çubuk hayvan pazarında kaliteler gelmiş. Fiyatlar ucuz.
45 lira, 45 ha. Bir ay 40 gün vade de olur.
45'er lira. 40 gün vade olur. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık bunlar?
Abi ortalama bunlar 270-280 kilo.
270-280. Kaçar yaşında abi bunlar? Kaçar aylık?
Bunlar 1,5 yaşına girmedi daha. 1,5.
O zaman bu sene kurban olur inşallah.
Yani tabii tabii.
Maşallah. Arkadaşlar kurbanlı alın, etli alın.
Genelde damızlık.
Damızlık. Bunlar boş değil mi abi şu an?
Şu anda boş.
Boş bunlar. Abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda. Var mı abi eklemek isteyen söyleyeceğim bir şey?
Eklemek istediğimiz hiçbir şey yok. Canınızın sağlığı.
Hayırlı işlerin olsun, hayırlı pazarların abi.
Hayırlı günler abicim. Sağ olasın.
Abi kolay gelsin. Abimiz 45 lira dedi arkadaşlar. Şöyle bakın. Boş düveler. Arkadaşlar bir tane camış gelmiş buraya. Bir tane yakışıklı boğamız var. Hay maşallah da sahiplerini göremedim ya. Bak bunlar çok güzel. Şurada bir tane var.
Bunların fiyat. Abi bunlar da mı senin?
O da benim abi.
Ne kadar diyoruz abi bunlara, ne diyoruz?
Bu danaya 100 bin lira diyorum abi.
100 bin lira.
Teklik.
Oo, tek tek maşallah.
Teklik, bir teklik. Heh.
Abi bu kaç kilo gelir yaklaşık?
Ortalama 650 kilo.
650 kilo 100 lira dedi abimiz maşallah. Şuna ne dedik abi? Şu
Ona da 70 lira abi.
70 lira. Bu kaç kilo gelir abi ya?
O da 400-410 kilo.
400 410. Bir de şu var abi. Şu camış senin mi?
O manda abi, camış.
Mandamız. Evet. Buna ne dedik abi?
Buyur abi.
Buna kaç lira dedik abi?
Buna da 75 lira diyoruz abi.
70.
Damızlık bu da.
Damızlık. Hay maşallah.
Heh.
Hay maşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı olsun.
Macar, Macar. Heh.
Abimizi bulacağız. Abi isim neydi senin?
Fatih benim isim.
Fatih abimizi bulursanız arkadaşlar almadan gitmezsiniz.
Her hafta Çubuk'tayız.
Her hafta Çubuk'ta kendisi
Para olsun olmasın gelin.
vademiz de var diyor.
Çıkın çıkın gelin.
Hay maşallah. Hay maşallah. Hadi.
Şuraya bakayım müşteriye.
Hayırlı işler abi. Vay maşallah. Şunlar da güzelmiş arkadaşlar. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler. Kaçar lira diyoruz abi paşalarımıza?
160 lira abi.
160 lira.
İthal abi bunlar.
İthal. Bu
3 ay var buzalamalarına.
buzağlamalarına 3 ay var. Bu hepsi de bu üçü de aynı. Kaç kilo süt veriyor abi yaklaşık bunlar?
Abi normalde 20 iner, iyi bakarsan 35 kiloya kadar verir ya.
Ay maşallah.
İthal.
Bunlar simental değil mi abi?
Semmental ithal ama bunlar.
İthal simental Avrupa'dan gelmiş.
Avrupa.
Abimiz bakın arkadaşlar bunlar gebe. Doğumu yaklaşmış bunların. Ay maşallah. Pazarın kalite ineklerinden arkadaşlar. Abimiz fiyatını da verdi. Gebeymiş. Abi hayırlı işlerin olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Başkanım ne diyor? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Kaçar lira diyoruz abi bunlara?
62'şer lira diyorum.
62'şer lira. Şöyle bakın. Kaç kilo gelir abi yaklaşık bunlar? Ortalama.
Ortalama 150 kilo gelir.
150 kilo. Kaçar aylık abi bunlar?
Bunlar 6, 7.
6-7 aylık. Şöyle bakın arkadaşlar. Maşallah. Bir de karşıda var dedin abi. Bir de onlara bakalım.
Burada erkek buzağlar var.
Şunlar mı? Bunlar erkek buzağı. Bunlara ne diyoruz abi? Ya 60'ar lira.
Buna da 60'ar lira diyor.
5 tanesi senin. Şu senin mi koyun?
Yok o benim değil.
Şunlar bakın arkadaşlar şöyle. Abimiz çubuk hayvan pazarında arkadaşlar. Maşallah. Var mı abi isteyen arzu?
Canınız sağlığı.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar ineğimiz 20 kilo süt veriyormuş. 75'e bitti. Alana satana hayırlı olsun.
Baştaki 150, yanındaki 140.
Maşallah, hay maşallah. Şu 150 liraymış arkadaşlar. Paşamız 150. Yanındakine de 140. Oo, hay maşallah. Abimiz fiyatını söyledi gitti. Ama biz şöyle çekime devam edelim. 150 ve 140 diyor. Değerli dostlar, Çubuk Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerimi şu an sonlandırıyorum arkadaşlar. Güzel çekimler oldu. Büyük hayvanlar vardı. Fiyatlarımız yine iddialı fiyatlarımız var. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Paylaşmaları da unutmayın arkadaşlar. TikTok'a ve Instagram'a da atmayı düşünüyorum bundan sonra. İyi seyirler arkadaşlar. İyi günler hepinize. Beni izlediğiniz için herkese teşekkürler arkadaşlar.